Hah, geliyorlar. Hah, geldiler, geldiler. Gel. Aa! Ah! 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 Bravo, bravo, bravo! Bravo! Ay, ay! ay! ay, ay, ay. Oğlum, ne kadar güzel olmuş değil mi ya? <laughs> güzel. Ay ne güzel olmuş. Ay, ay çok güzel olmuş. Ay ay ay. Ay gelin mi? güzel. <laughs> ay canım. Bravo. Bravo. Hoş <laughs> geldin Bu ne güzellik böyle senin Çok güzel olmuşsun. Ya teşekkür ederim Ayla ablacığım. Damadın hakkını da yemeyin ama. Baksanıza Aa. ne kadar yakışıklı. <laughs> Yok baba vallahi afaganlar bastı vallahi. Aşk olsun ya. Nikah memuru nerede? Yolda yolda ben konuşun tamam geliyor. Maşallah bizden başka her şeye çok ilgilisin bugün Ali. O ne demek ya aşk olsun Pınar yani. Geç bakalım ben geç. Geçelim Hadi hadi yerleşin ayakta kaldınız hadi. Ne haber bizim sülale? İyiyiz ses de iyiyiz. İyiyiz, baba. i̇yiyiz babacığım iyiyiz. Tunç nerede sizde değil miydi? İşi varmış gelecek İyi birazdan baba. gelecek. Ayakkabının altına isim yazalım mı? Aa kaldı mı o adet ya? Delirdin herhalde. Hadi Kavuşma gidelim bu adet. tabii ya. Selinciğim ayakkabıyı rica edebilir miyiz? Ay yok yok. Ben evde hallettim o işi. Hepinizin ismini yazdım. Büyük büyük harflerle. Ha, iyi, iyi. <laughs> Beni de yazsaydın. Ya o ne demek öyle mazlum ya? <laughs> Madem sen gittin, ben de bulurum birini, evlenirim artık. Ay hiç <laughs> Abiciğim, sen yok. hiç kaşınmasan ha. mı? Hazır Mesut abi de bir şey demiyor bak. <laughs> But the yeah.